Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Rapunzel yaşadığı sarayda tek boynuzlu atıyla vakit geçirmekten çok mutluymuş.
Sevgili unicorn, bence sana bir isim bulmalıyız artık.
Evet, çok mutlu olurum. Benim için düşündüğün bir isim var mı?
Beni cadıdan kurtardın. Senin adın Hero olsun. Ne dersin?
Kahraman bir at olmak hoşuma gider. Çok beğendim.
Hava bugün çok güzel. Bir gezintiye ne dersin Hero?
Çok keyif alırım prenses. Atla bakalım.
Böylece Rapunzel'le Hero yemyeşil kırlarda dolaşmaya başlamışlar.
Her yer ne kadar güzel. Bahar çiçeklerinin kokusunu alıyor musun?
Evet ama bulutlar geliyor. Galiba yağmur yağacak.
Gerçekten de birden yağmur başlamış. Ama bu Rapunzel'in keyfini hiç kaçırmamış.
Olsun. Bahar yağmurunda ıslanmak da güzel.
Sonra yağmur gitmiş, güneş tekrar yüzünü göstermiş. Rapunzel gördüğü şeye hayranlıkla baka kalmış.
Hero, görüyor musun? Ne harikulade bir gökkuşağı.
Evet, gerçekten çok güzel.
Onun altından geçebilmeyi ne çok isterdim.
Bunu deneyebiliriz. Sıkı tutun o zaman.
Hero sırtında Rapunzel'le dört nala koşmuş, koşmuş. Ve sonunda gökkuşağının altından geçmeyi başarmışlar. Ve birden kendilerini bambaşka bir dünyada bulmuşlar.
Vay canına! Burası da neresi böyle? Neredeyiz biz?
Burası elflerin gökkuşağı ülkesi olmalı. Büyük atalarımdan hikayelerini duymuştum.
İyi ama buradaki herkes niye mutsuz ve üzgün görünüyor?
Ağlayanlar bile var. Ben de anlayamadım.
Şu yaşlı amcaya soralım bakalım. Şey, affedersiniz. Yolumuz buraya düştü. Köyünüzde niye herkes çok üzgün, mutsuz? Merak ettik.
Başımıza neler geldi sormayın. Artık biz mutlu olamayız.
Yaşlı adam karanlık ülke cadısının büyü yapıp prenseslerini sarmaşığa çevirdiğini anlatmış. Eğer büyüyü bozamazlarsa prensesleri sonsuza dek sarmaşık olarak kalacakmış.
İşte bu yüzden prensesimiz için köydeki herkes çok üzüntülü.
Ya, çok üzüldüm. Nerede peki prensesiniz? Belki biz yardımcı olabiliriz.
Gelin benimle.
Kahin bizimkileri evin yan tarafındaki sarmaşığa götürmüş.
İşte prensesimiz. Adı Ağlayan Sarmaşık. Gözyaşları hiç dinmiyor.
Hiç sordunuz veya araştırdınız mı? Bir çaresi yok mu cidden?
Yaşlı adam büyünün bozulması için cadının büyü küresini almak gerektiğini anlatmış.
Kürenin ışığı sarmaşığa yansıtılırsa büyü ancak o zaman bozulur ve prensesimiz eski haline döner.
Hero, gidip şu büyü küresini alıp getirmeye ne dersin?
Evet, yapalım bunu. Bıktım bu cadının kötülüklerinden.
Yaşlı adam buna çok sevinmiş.
Sahi mi? Ama ben de sizinle geleyim. Cadının büyülerine karşı sizi koruyacak sihirlerim var.
Sen büyücü müsün?
Kahinim ben. Bazı sihirleri bilirim. Ama yaşlı olduğum için tek başıma cadıyla başa çıkamam.
Hadi gidelim o zaman.
Böylece Hero'nun üstünde hep birlikte cadının şatosuna doğru yola çıkmışlar. Ama kötü bakışlı bir çift gözün kendilerini izlediğinden habersizlermiş.
Benim karanlık ülkeme ne cüretle girer bu şapşallar?
Şatoya vardıklarında kahin Rapunzel'e bir ayna uzatmış.
Bu ayna sihirlidir. Cadının büyülerine karşı seni korur.
Hero, sen bizi burada bekle.
Dikkatli ol Rapunzel.
Şatoma da girdiniz ha? Madem canınız oyun oynamak istiyor, pekala gelin bakalım.
Eyvah, yarasalar!
Cadı bize hoş geldiniz diyor ama bu toz hiç hoşlarına gitmeyecek. Şatonun kulesine çıkmalıyız. Küre orada.
Gidelim.
Rapunzel'le kahin taş basamaklara yönelmişler.
Demek büyük küremi alacaksınız, öyle mi? Hadi alın da göreyim.
Kahin dikkat! Tuttum seni. Hadi gayret.
E, sağ ol cesur kız.
Cadı bu sefer Rapunzel'in karşısına çıkmış ve bir anda ağzından ateş saçan ejderhaya dönüşmüş.
Cayır cayır yakacağım seni!
Aynayı kullan.
Ay, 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 Ay yanıyorum! Yanıyorum!
Çabuk koş! Büyü küresi işte orada.
Rapunzel hemen koşup büyü küresini almış.
İşte oldu. Artık gidebiliriz.
Kahinle çabucak avluya inip kendilerini bekleyen Hero'nun sırtına binmişler.
Demek küreyi aldınız. Bu harika.
Hadi hemen çıkalım buradan.
Hiçbir yere gidemezsiniz. Gel buraya.
Bırak beni! İmdat!
Bunu sen istedin pis cadı. Al bakalım.
Hadi Hero, götür bizi buradan.
Görürsünüz siz. Kaçmayın. Mahvedeceğim sizi.
Cadı arkalarından bağırırken bizimkiler hızla oradan uzaklaşıp büyü küresiyle birlikte elf köyüne dönmüşler.
Prensesi eski haline döndürebiliriz. Evet, işte oluyor.
Ağlayan sarmaşık yavaş yavaş güzel bir prensese dönüşürken kimsenin beklemediği bir şey olmuş.
Na, büyü küresi patladı.
Cadı artık kötülük yapamayacak.
Prensesimiz geri döndü. Yaşasın!
Hero, baksana. Prenses peri kadar da güzelmiş.
Sevinç içindeki elfler bir anda prenseslerinin etrafını sarmış.
Yaşasın prensesimiz! Yaşasın!
Yaşasın prensesimiz! Oley!
Siz olmasaydınız prensesimize asla kavuşamazdık. Size minnettarız.
Kahin olup bitenleri prensese anlatmış. Elf prensesi de bizimkilere çok teşekkür etmiş.
Cadının büyüsünden kurtulmanıza çok sevindik. Sizleri tanıdığımız için mutlu olduk. Hoşça kalın.
Ve böylece Rapunzel'le Hero prensesi kurtarmış olmanın mutluluğuyla evlerine doğru yola çıkmışlar.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.